Bu videolardan herhangi birine tıklamanızı istiyorum ve bunun gibi bir videoyu açtığınızda videonun en az altmış saniyesini izlediğinizden emin olmanızı istiyorum. Böylece izlediğiniz her YouTube videosu için yirmi iki dolara kadar kazanabilirsiniz. Bunların hepsi dünyanın her yerinden insanlardan izledikleri her video için gerçek ödeme kanıtlarıdır. Ve evet, bu yöntem dünyadaki hemen hemen tüm ülkelerde çalışır. Ve iyi olan şey, bu yöntemle para kazanmak için sadece bir cep telefonuna veya bir dizüstü bilgisayara ihtiyacınız olmasıdır. Oturum açın ve henüz bir hesabınız yoksa YouTube hesabınızı oluşturun diyor. Ve YouTube hesabınıza giriş yaptıktan sonra şimdi yapmanızı istediğim şey, bu yöntemle para kazanmak için izlemek istediğiniz videoları ve birçok insanın ilgisini çekebileceğini düşündüğünüz videoları seçmektir. Bu yüzden büyük kitlelerin ilgisini çekebilecek YouTube videolarını seçmenizi ve izlemenizi istiyorum. Evet, isterseniz Bay Beast videolarını izleyebilirsiniz. Çünkü videoları çok fazla izleyici çekiyor veya izlemeyi seviyorsanız çevrimiçi para kazanma videolarını veya bazı challenge videolarını izleyebilirsiniz. Temelde seçmenizi istiyorum ve geniş kitlelere değer sağlayan YouTube videolarını izleyin. Ve bu yöntemle başarılı olmak için hangi videoları izlemeniz gerektiğini bilmiyorsanız, bunun için YouTube'un Keşfet bölümünü kullanabilirsiniz. Bunların tümü müzik filmleri, oyun haberleri gibi YouTube'da sıcak ve trend olan konulardır veya bunun için Google Trendlerini kullanabilirsiniz. Google Trendlerde dünya çapında neyin trend olduğunu görebilirsiniz. Böylece bununla ilgili bir YouTube videosu seçip izleyebilirsiniz. iPhone on beşte çok trend ve bununla ilgili YouTube videolarını seçip izleyebilirsiniz. Ve ilk bonus ipucu, Google Trendlerde kilo vermeyi ararsanız, bunun YouTube videolarını izleyerek para kazanmak için en iyi konu olduğunu görebilirsiniz. Çünkü yıl içinde neredeyse her zaman trend oluyor. Ve iyi olan şey, bu konuyu arayan kişilerin Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Birleşik Krallık ve Avustralya gibi en üst düzey ülkelerden olmasıdır. Bu nedenle iyi bir para kazanarak kilo verme ile ilgili YouTube videolarını izleyeceksiniz ve ayrıca kilo vermek isteyen bu insanlara yardımcı olacaksınız. Şimdi YouTube'da kilo vermeyi ararsanız milyonlarca görüntülemenin üzerinde bir ton video bulacaksınız. Bu da bu konunun geniş kitlelere hitap ediyor. Ama endişelenmeyin, bu sadece bir örnek. Bu konuyla ilgilenmiyorsanız bu kilo verme videolarını izlemenize gerek yok. YouTube'un keşfet bölümünden her zaman herhangi bir konuyu seçebilirsiniz ve ilgilendiğiniz ve izlemeyi sevdiğiniz bu trend konulardan herhangi birini seçebilirsiniz.
Örneğin oyun videoları izlemeyi seviyorsanız, sadece trend oyun sayfasına gidebilir ve izleyebileceğiniz iki bin yirmi üçün trend oyunlarını bulabilir ve onunla P parası kazanabilirsiniz YouTube'da. Bu oyun videolarını izleyen milyonlarca ve milyonlarca insan var ve nasıl bu kadar çok bedava para kazanabileceklerini bilmiyorlar. Ama bugün size kimsenin bahsetmediği, sadece bu YouTube videolarını izleyerek size bedava para kazandırabilecek gizli bir strateji göstereceğim ve tüm bu adamlar izledikleri her video için tam olarak bu şekilde tekrar tekrar yirmi iki dolar kazanıyorlar. Bu tam
Şimdi arkadaşlar bir videoyu seçiyoruz. Yani görüntülenmesi çok olması gerekiyor. O videoyu seçtikten sonra bağlantıyı kopyalıyoruz. Dediğim gibi istediğim videoyu seçebilirsiniz ama görüntülenmesi yani çok olması gerekiyor. Böyle popüler video olması gerekiyor. Ve seçtikten sonra kopyalıyoruz dediğim gibi bağlantıyı ve hemen çıkıp yeni bir sayfa açıp Google'a şöyle bir şey yazıyoruz. Link shortener yani Python, yani bakın nasıl yazdımsa siz de aynısını yazın arkadaşlar. Bu ne demek? Yani tıklama başına bizlere ödeme yapacak sitelerin listesini çıkarttı. Ve burada birini seçmemiz gerekiyor. Burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ben bu siteyi kullanıyorum. Bence de çok güzel site arkadaşlar. Siz de bu siteyi kullanabilirsiniz. Bu siteyi ben daha önceden de kullanıyordum ve harbiden güzel site. Yani güvenilebilir diyelim. Diğer sitelere kullanmadım. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ama bu siteye güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bu siteye girdikten sonra böyle registrasyon yani kayıt olmamız gerekiyor arkadaşlar. Registration yazıyor sağ üst tarafta, oradan hemen kayıt olmanız gerekecek. Kayıt olma işlemi de harbiden çok kolay. Email falan, parola, şifre, her şeyi yazıyorsunuz ve rahat, hazır. Sonra arkadaşlar böyle bir sayfa açılıyor. Burada her şeye bakabilirsiniz. C P M falan yazıyor burada. Bakın sol üst tarafta shortener diyor. Hemen ona basıyoruz ve bizim YouTube'dan kopyaladığımız linki buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bu da bize yeni bir tane link veriyor. Ve biz o linki de kopyalıyoruz arkadaşlar. Bu bizim para kazandıran linkimiz olacak. Bu link bize para kazandıracak. Reklamlı link çünkü. Ve kopyaladıktan sonra hemen Facebook'a veya Instagram, Twitter forumlara da gidebilirsiniz arkadaşlar hatta. Ben Facebook'u daha çok öneriyorum. Biz G T A beş videosunu kopyalamıştık ve o yüzden Facebook'a girip G T A beş yazıyoruz. G T A beş yazdıktan sonra burada gruplar göreceksiniz arkadaşlar. E, gruplara basıyoruz ve burada en çok paylaşım yapan gruplardan bir tanesine giriyoruz. Dediğim gibi en çok paylaşım yapan grup giriyoruz arkadaşlar. Ve oraya paylaşıyoruz.
Dediğim gibi videonun daha çok e, tıklaması alması için, tıklama alması için daha böyle güzel video olması gerekiyor ve o tarz videoları paylaşabilirsiniz. Dediğim gibi G T A beş sitesine girmemiz, G T A beş gönderisine girmemizin sebebi G T A beş ile alakalı olmasıydı videomun. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoya like atmayı unutmayın.